Peki size sorsam sizin antidepresanınız nedir?
Hanımefendi, ben deliyim.
Ah, you must be cheating.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Bayağıdan beri mekana atlamıyoruz abi. Mekanı çok boş bıraktık. Birkaç tur buraya atlayalım. Ondan sonra farklı yerlere yine atlayacağım. Living'e falan atlarız.
Earn points to speed up the count.
O zaman yapıştırıyor ki. Kalabalık olsun biraz ya.
Enemy dropping into the A O.
Üstte bir kişi gördüm de. Hemen seri bir toparlayayım, çıkacağım yukarı.
Enemy counter U A V inbound. Enemy U A V is online. Enemy U A V overhead.
Bu arada bu oyunun düzeleceği yok. Yani oyundan umudu olan varsa artık çok geç abi. Çok çok bir şey beklemeyeceğiz. Oyun bu. Devam. Yapacaklarını yap. Bu ne? Üstte biri var sanki. Burada mısın kral? İçeride. Ben de buradayım. Ne var? Sesler var da. Tam kestiremiyorum. Bak burada. Burada bir yerde. Üstte abi. Üstte. Bak şey değişmiş. Buradan geçmiş. Savuku bırakmış. Çakalı bırakmış. Savuk almış. Burada bir yerde. Gel. Kankam. Yallah. Burada yine biri daha var altta. Evet. Oo. Korktum bundan. Orada yatıyor galiba. Şu stimleri fullleyeyim.
Neyse yerdekini verdi herhalde bir tane. Kaçtı mı kanka? Bu başka. Tamam, hazır burada yokken şu malı bir alalım abi. Malı gönder. Yukarıdan bakıyordur.
Friendly loadout drops on the way.
Çıktıysa en kötü yukarı çıkmıştır. Ver abi. Ver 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 ver.
Inbound.
Ya burada. Yukarıda. Neredesin? Yat. Yakala. Güle güle kankam. Burada birileri daha var. Heh. Evet. O. Ördek kafalı. Yine gel kankam. Bir para yaparsam bir U V çakacağım. Bu kim?
Enemy deployed.
Kankam. Tüh. Gel. Paket.
Enemy U A V overhead.
Şunların lootlarına da bakalım. Temiz herhalde ya. Niye fazla atlayan olmadı?
Priority tasking request received. U A V exiting A O.
Arbor'un orada biri vardı sanki. Bu başka.
You've got a loadout drop inbound. Enemy U A V is
Tutar mısın? One shot. Bunu alırlar orada da. Burada biri var bak. Aslanım. Paket. Evet. Paket. Yok mu? Burada biri daha var. Bir ses daha aldım. Nerede? Geliyor.
Quanta mia.
Paket. <laughs> iki yüz elli. <laughs> Sana da paket kanka. Bu şimdi revenge almaya gelir ama buraya.
hostile U A V in the area.
Bu kankam gelir abi. Bakayım şuna. O ta nerede çıktı? Gelmez. Bu kim? Hayırdır birader? Bizim mekanda bizim orada loadout modout şekli hayır. O, o. Adam ışınlandı ya. Görmedim, uzaktan aldı herhalde. Buradadır ama. Burada. Göster. Paket. Yazık oldu lootuna. İyi, bundan para çıktı.
Çıkmamış. <laughs> Bir tepeden bakacağım. Karşıda. Geliyor. Hadi. One shot. Allah. Bomba yok.
Enemy U A V is online.
Öbürü başka. Abi görmeden sallıyorum ya. Aşağı atladı. Evet. Kaçmak yok. Onu geçeceksin kanka. Burada biri daha var. Kim?
Enemy dropping into the A O.
Yaklaş. Ulan one shot ya. Bunlar var ya pingten ölmüyor ha. Mermiler gitmiyor. Yani bir otuz falan pingim olsa. Şu, biz dolduralım şeyleri, şarjörleri.
Losing ground, move it.
Şöyle ping durumumuz yirmi beş otuz falan olsa var ya, of. O gunfight'ların çoğunu zaten bu pingten kaybediyorum. Birisi çıktı buraya. O. Yakala. Göster. Paket. Yine mi sen ya? Gelme bir daha. Kaçıncıya geliyor bu? İkinciye geliyor herhalde. Ne var? Burada bir tane şey var. Oo. Orası zaten banko abi. Oradan çıkan adam yok. Oraya girdi mi yatıyor adam. Grandma. Bundan son bir U V yapabilirsem buradan uzayıp gidelim abi.
Be advised, Resurgence is no longer active. This is for keeps.
Ama burada var birileri. Bu adam gelir dedik, gelmedi ya. Çıktı mı acaba? Şeyi de kontrol edemedim.
Hostile U A V in the area.
Yandaki giren çıkanları. Allah daha alıyor. Yakala moruk.
U A V is bingo fuel, returning to base.
Tutmadı. One shot. Gel. Paket.
We've got ten squads active in the field. Enemy counter U A V inbound.
Bundan da para çıkmadı ya.
Gas is inbound.
Abi bir tane yemiyor ya. Hep ping sorunundan oluyor bunlar. Aslında vuruyorum da gitmiyor. Dolduralım. En fazla radar alıyorum. Bu son alan değil mi? Son alan. Biz buradan gidelim abi.
Contract's worth more than usual, so get it done, soldier.
iki yüz elliye ne oldu onu merak ediyorum abi. Gelmedi geri. Normalde gelirler. Son dakikada bakayım. Tamam, çatıdalar. Üst kat. Orada. Nereye gitti ya? Karşıda gördüm. Oy. Bu neydi ya? <laughs> Burnumun dibinden geçti abim sniper. Çatıda biri var. Bu içerisi dolu.
Yeah, yeah.
Ye ye. Plat. Burada. Kaçtı ya. One shot. Al. Abi bana mı yazıyor bunları? Türk mürk yazdı. Bakamadım daha zaten. <laughs> Bunlar konuşuyorlar hacı.
Got gas moving in.
Allah Allah. Kaç kişi var? Dört kişi var. Biri yukarıda. Biri yukarıda, biri aşağıda gibi geliyor. Bak tepede. Hadi göster kanka. Evet.
Three squads left in the war zone.
Paket.
Stay alert.
Burada. Burada. Göster. Evet. Sana da paket. Ne kaldı? Bir kişi kaldı. O da muhtemelen şu karşıdadır. Köprünün ayağında. Abi adam report falan yazıyor ya. <laughs> Bu demek ki şey. <laughs> Sen şunu bir tut bakayım.
Incoming L D B R.
Yersen kafaya yersin. Bizim Türklerde de çok var böyle.
Got an extra valuable opportunity here. Don't miss your shot.
Hadi koçum sen de yemedin.
Target grid struck. No casualties.
Al. Göremedim. Ha, o. Şimdi gördüm. Şimdi gördüm kanka. Buna bir F M C taksaydım. Oradan. Atla hadi atla. Mecbur atlayacağım. Uğraştırdın beni. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. iki yüz elliyi bekledik, gelmedi. Aslında normalde gelir herhalde, çıktı, görmedim. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.